Evet.
Hadi.
Herkese günaydın tekrardan. Bugün günlerden Cuma yirmi sekiz Ekim.
Baba sordu mu?
Bugün İnci'nin okulu yarım gün bire kadar. Eşim evden çalışıyor. Ee, ben de İnci öğleden sonra belki İnci'yi nereye götüreceğim okuldan çıkınca?
Evet.
Evet, fırla. <laughs> A V M'ye gideceğiz. İnci okuldaki arkadaşın adı neydi?
Ana bu benim. Hayır, bu benim arkadaşım değil. Bu senin arkadaşın. Bu benim arkadaşım.
Aa.
Senin işte arkadaşım. Onu eğiliyorum.
Ee.
Dans ediyorum.
Vay canına.
Şarkı söylüyorum.
Gel.
O şeyin orada. İşte şey ya ama. Ne şarkı bilmiyordum.
Gel çabuk çabuk karşıya geç. Çık bakalım kaldırma.
Ay.
<laughs> Gel. Hoppa.
Yeni şarkısı bilmiyorum. Anne ben seni.
Şimdi bugün dediğim gibi eşim evden çalışacak. Ee, çok fazla işi yokmuş. O yüzden şirkete gitmiyor bugün. Ee, evden devam edecek çalışmasına. Ben şimdi simit ve süzme peyniri alacağım. Canım çok çekti simitle ikisini. Meyve suyu alacağım. Eşime de şimdi aradım, yumurta haşlamasını söyledim. O da yumurtasını haşlayacak. Sonra kahvaltı yapacağız ve ben sonra işe geçeceğim. Ne oldu?
Anne anne.
Geliyorlar. Para ödüyor anneannem. Bir şeyler aldı. Ve İnci'yi aldım. Şimdi annemle anneannemi de aldım ve biz A V M'ye geldik. Hava mis gibi gerçekten. İnci'nin şu an tam uyku saati. O yüzden büyük bebek arabasını aldım. Eve uğradım. Ee, battaniyesini aldım. Biraz çünkü böyle spontane de gelişti sonradan. Ne? Ha, kapatayım mı? Şimdi İnci'nin uyumasını bekliyorum. Uyku moduna girdi. Uyuyup uyanırsan lütfen dedim. Kum havuzuna sokacağım sana. Öyle anlaştık. Bakalım inşallah uyursa biz de daha rahat rahat gezeriz diye düşünüyorum. Küçük hanım. Ekip de arkada geliyor. Ve şimdi son anda fikir değiştirdik. İnci acıktığını söyledi, o yüzden Alaçatı'ya geçtik. İnci şu an parkında oynuyor. Biz de ona bir şeyler söyleyeceğiz. Annemler de mantı yiyorlar. Alaçatı'nın mantısı.
Ne kadar benziyor.
Ee, ben de tatlı yiyorum.
Kesemez.
Koy oraya.
Koydum.
Aferin.
Aslında ayağından için.
İç anneciğim.
Yoğurt olmuş hani her yer.
Fiyatlar inanılır gibi değil biliyor musunuz arkadaşlar? Çekeyim size göstereyim. Ha.
Bak burada da şeyler var. Taytlar. Annem falan buralardan.
Hı hı.
Sen ister misin bir tane?
Tabii ki de.
Ben isteyeyim mi?
Sen de içir.
Hı. Bitti. Sana keseyim mi? Bu kadar.
İşte bu kadar. Hiç korkmana gerek yok, at.
İğne yapayım mı?
Ve Cumhuriyet sabahına anneannemlerin oraya geldik.
Benim bayrağım var.
Salla bayrakları. Hadi gel bakalım, gidebiliriz artık.
Duruyor değil.
Ben gidelim.
İyi, iyi. Sana yapıverdim. Gel bakalım şuraya otur. Bayraklarla. Oh, yemek hazır dedi çıktı. <laughs> Allah bak bugün demin Nuriye Hanım bile diyor bunu.
Ne yaptın sen böyle?
Ha?
Bekliyor öğrenciler.
Talebeler bekliyorlar.
Bak, ne yapıyorsun?
Onlar şimdi bayram yapacaklar.
Kahvaltımız hazır.
Bunu dedim sana Aha.
Konuşacak mı?
O şey biri büyük biri küçük ya bayrak, o yüzden.
Oraya koyayım sen. Hı. Kızımın bayrakları. Hani burada dursun, tamam mı?
Yukarıda bir şey yok değil mi? Yok.
Hmm.
Bak dedeler geliyor, gaziler geliyor. Gazi dedeler.
Yürüyüş yapıyorlar. Yürüyüşleri böyle yapar askerler.
İnci salla bayrağını.
Amin okunuyor bak. Amin amin okunuyor değil mi? Düştü düştü, sen otur hiç kımıldama.
Gider yapayım ben.
Çatı ha?
Neye?
Ama sen kabuğundan yiyorsun, ağzına bakıyorsun.
Evet, şimdi biz artık eve geldik. Ee, yarım saat bile olmadı geleli. İnci tam saat ikide uyudu, yukarı çıktık. Hatta ben onu yatağına, e, yatağına yattı. İçeride giyinirken o uyuyakalmış. Şimdi orada da böyle beklediğim kargolarım gelmiş. Günlerdir bekliyorum. Ee, özellikle bir tanesini şimdi sizlerle beraber açmak istedim bunu da. Ee, yaklaşık <clears throat> bir buçuk ay falan oluyor herhalde. Ee, dikey süpürge arayışı içerisindeyim. Ee, Dyson'lara baktım. İşte bir de Philips'lere bakıyordum. Aslında Bosch'ta da aklım vardı. Yani üç markada gittim zaten sürekli. Ee, hepsini de e, burada MediaMarkt'ta denedim. Ee, Dyson'ı, işte e, Philips'i, Bosch'u hepsi vardı zaten. Ee, ya Dyson V sekizlere baktım çünkü diğerleri gerçekten fiyat olarak çok fazla yüksekler ve şu anda da bütçemi yoramam. O yüzden böyle e, hani hem fiyat uygun olsun istedim hem de performans yüksek olsun istedim açıkçası. Yani böyle izlemediğim karşılaştırma videosu kalmadı herhalde. <laughs> Gel kız buraya. İzlemediğim karşılaştırma videosu kalmadı herhalde. YouTube'da ya o kadar çok video izledim ki günlerdir böyle bunlarla ilgili işte tek tek hepsini izledim. Bütün model, alt model, üst model hepsine baktım gerçekten de. Ve sonunda Philips almaya karar verdim. Ee, Bosch'un şu kırılma özelliği çok hoşuma gidiyordu. İşte koltuk altına sokarken eğilme etme yapmıyorsun ama e, fiyat olarak aynıydı bu arada Philips'le Bosch'un. Daha sonra Philips'in yorumlarını okudum. Yani o kadar çok şeyden yerden baktım ki yorumlarına da. Gerçekten de hiçbir olumsuz yorum yoktu Philips hakkında. Ee, ve ben de Philips almaya karar verdim. Şimdi haydi gelin birlikte açılışımızı yapalım.
Ve şu an ikisini eşim söyledi, fark ettik. İkisi de Philips'miş bu arada. Bir de ekmek kızartma makinesi aldım. Bunu, e, bu modelin büyüğü annemlerde var. Aynı model zaten ki annemler on beş yıldır yaklaşık kullanırlar ve çok memnunlardı. O yüzden ben de bir küçük modelini aldım. Bunu da şimdi bundan sonra açacağız sizinle birlikte. Şimdi şöyle büyük bir kutusunda geliyor. Ee, benim en çok ilgimi çeken animal özelliğinin olması. Evcil hayvanı olanlar için çok daha güzel bir ürün zaten. Ee, tüylere karşı. Haznesi çok büyük. Şimdi bakalım beraber de açacağız zaten. Şöyle markası şu şekilde geçiyor. Modeli de zaten açıklama kısmında iki ürünün de linkini bulabilirsiniz. Şimdi bakalım içini açıyoruz.
Böyle iyi mi?
Ya hocam şuradan falan şöyle kutuyu çek, beni alma yani. İşte ben bu yüzden ilerleyemiyorum. Milletin kocaları çekmekle uğraşıyor.
Çekiyoruz ya işte. Çekmiyoruz mu?
Çekmeye bastın mı videoyu?
Evet.
Emin misin?
Eminim. Böyle buradan alamıyorum ama seni.
Şöyle geç, ayağa kalk. <laughs> Billahi yere. Kocam aç, ben çekerim kendim böyle yapacaksan. Şöyle yakından falan. Şuradan şöyle kullanım kılavuzu ve garantisinin olduğu bir evrak kağıdı çıktı içerisinden. Çok heyecanlıyım. Şu şöyle başlığı, haznesi gerçekten de bunun çok büyük. Ee, diğer modellere oranla daha geniş bir hazneye sahip. Maksimum seviyesi de şurası. Şu an şarjı yoktur herhalde. Şöyle üç kademesi var. bir, iki ve e, e, turbo olarak devam ediyor. Gerçekten de şu anlık güzel ki birde bile bence çekim gücü çok fazla. Sesi de çok az bu arada birde çalışırken. Şimdi parçalarına bakalım, buluyoruz. Şu normal uzun başlığı zaten. Ee, bu e, halı, bu şey e, koltuk için de şu başlığı şu şekilde yapıp kullanabiliyorsunuz. Bence çok pratik, tık tık oturuyor yerine. Bu da özellikle koltuk başlığı olarak geçiyor. Bunu çok fazla koltuklarda kullanıyorlar. Hatta araçların içerisinde bununla süpürüyorlar, videolarda gördüm. Bakalım şuraları şöyle tüylü bir çekim yeri var. Yani bunlar işte duvara bağlama aparatları. Bunun için matkap gerekli olacak. Değil mi kocam?
Değil.
Değil. Yani şimdi asıl büyük başlığımız burada.
Evet. Koruyucu alt kısım varmış. Şimdi açıyorum. Şöyle bir koruyucu başlık var. İçerisinden çıkıyor. Şu alt kısmı gerçekten de benim çok fazla ilgimi çekti. Şu alt başlığı e, hem lastik kısımları var hem şurada fırça kısımları var. İzlediğim videolarda da şurası da e, kolay bir şekilde çıkıyor ama şu anda hiç bilemediğim için şuradan bir yerden bastırınca çıkıyor arkadaşlar. Daha detaylı zaten öğrendiğimde size de gösteririm kullandıkça. Bakalım bunun ışığını yapacağım, merak ediyorum. Hayır jeton. Hazır mıyız? <laughs> Süpürge alana da jeton veriyorlarmış yanında. Evet, tık diye oturdu. Bu da tık dedi. Gel bakalım buraya. Şu an bir de çalıştıracağım önce. Gerçekten çok güzel. Başlığı da çok rahatlıkla dönüyor bu arada. Böyle altları da gerçekten güzel gösteriyor. Bu birinci mod. İki. Üç. Turbo. Kapattım. Vallahi arkadaşlar çok güzel. Öyle aman aman bir ağırlığı yok bu arada makinenin. Ee, tutuşa göre de şey... Ay. Ya size şu an göstermek <laughs> istiyorum. Süpürdüğüm yere bakın sadece ve çıkan toza bakar mısınız? Ve bu evde sabah robot çalıştı. Her gün ben düzenli robot açarım. Şu an inanamadım. <laughs> Leş gibi değil mi?
Evet.
Değil mi? İnanamadım. Şu an nereye süpürdük sadece?
Hı hı. Halıyı süpürdüm.
Ve halının şu kadarcık bir bölümünü süpürdüm ya.
Bence pis göndermişler.
<laughs>
İçi, içi dolu göndermişler.
Aa, inanamadım. Şöyle az daha süpürmek istiyorum şurayı. Gerçekten inanamıyorum. <laughs> Yuh. Ben şok. Ya ki ben her sabah mutlaka robot süpürgeyi açıyorum. Hatta bazen yeri geliyor akşamları da eve gelince açıyorum. Sonuçta artık şimdi üç tane hayvanımız var. Yani şu an inanamadım ve daha perşembe günü, bugün günlerden cumartesi, iki gün önce Sevinç abla geldi. Yani şu an buna sizinle beraber ben de hayret ettim. Muhtemelen yüzde doksan dokuz çok memnun kalacağıma emin olduğum bir dikey süpürge oldu. Şu an şaşkınım. Bakalım bir de şu küçük kısmı koltuklarda deneyelim. Şurayı çıkaralım.
Göster. Bütün pisliğimizi göster.
Ay evet, gerçekten öyle oldu. Tam pislik yok.
Koltukları da temizle, tam olsun.
<laughs> Şimdi şöyle çıt. Bu da oturdu. Koltukta yoktur herhalde ya.
Hı.
Yani çok güzel alıyor ya ki şu an gerçekten sadece birde çalışıyor yani şey e, aşaması en hafifte. Ona rağmen şaşkınım ha dostlar. Güzel. Bu böyle makinamızı severek kullanacağım.
İyi ben arabayı da temizlerim bununla.
Aynen, araba için de gayet güzel kullanımı var zaten.
Koltukları. Evet.
Videolarda da gösteriyorlar araba temizliğinde de. Güzelmiş ya, çok beğendim. Ve şimdi şarj cihazından da bahsetmek istiyorum. Şarjı şu şekilde bir magnet, e, ne deniyor buna? Ma ha, manyetik olarak şurada yeri var ve tık diye manyetik oturuyor birbirlerine.
Manyetik.
Mıknatıslı, bence bu da çok güzel bir teknoloji olmuş bunun için. Kablosu da gayet uzun. E, duvar aparatları da bunlar. Duvarda nasıl duruyor onu daha önce? Ha, şöyle de duvarda duruyor. Koyduğunuzda da şurada da yeri var. Bunu da duvara asacağız. Mutfağa kullanacağım bunu. Çünkü elimin altında olsun istiyorum sürekli olarak. Çünkü aşağı katta çok kullanacağım bunu. Ee, vallahi şu anlık ilk izlenim gerçekten de mük yani. Çok beğendim arkadaşlar. Ve şu e, hazne kısmını çıkartmayı şimdi yapalım beraber. Şurada bir e, kilit mandal yeri var. Şuraya basıyorsunuz. Direkt şu haznesi zaten olduğu gibi çıkıyor. E, burası da e, filtre kısmı zaten. Şunu şöyle e, yaptığınızda da direkt anında çıkıyor yani haznesi. Gerçekten de e, aparatları da gayet pratikmiş bu arada. Takıldı ve şöyle de yerine ay, kağıt kaldı. Şöyle yerine oturdu gördüğünüz gibi. Benden on puan aldı. Şık şık. Şimdi de tost makinesini açalım. Onun yanında tost makinesini lütfen izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Onun heyecanıyla. <laughs> Ya tost makinesini de çeyizimize almamışız biz. Hiç aklımıza gelmemiş. Ben çünkü çok kızartma, e, kızarmış ekmek sevmeyen birisiydim aslında. Ta ki e, zeytinyağlı baharatlı ekmeği keşfetene kadar. Babamlar her sabah yapıyorlar gerçekten de. <laughs> Şimdi o yüzden onu yapmak için ben de hemen siparişini verdim. İkisi de aynı anda gelmiş gibi oldu. Hatta bu dün geldi, açmadım size göstereceğim diye. Ay. Gayet güzel sarılı geliyor zaten. Tamam mı? Kutusu orijinal. Güzel. Ee, bu şekilde minnoş küçük bir tost makinesi. Annem dedi ki şöyle boyu. Şundan şöyle bir tane daha tam olduğunu şey düşünün neredeyse. Ee, bu şu kısmı düz bir tane ekmeklik gibi yani ama üç tane ekmek yan yana sığıyor. Hatta iki tane büyük köy ekmeği falan sığıyor yani içerisine. Ee, bunun şöyle buz çözdürme özelliği de var. Aynı zamanda şurada e, derecesi şeyi var, görseli var zaten. Ee, annemler genelde ikide ya da üçte kullanıyorlar. Eğer daha e, köy ekmeği gibiyse üç ya da dörtte kullanıyorlar hatta. Normal beyaz ekmek ikide falan gayet güzel kızarıyor.
Şurada bir yerde şeyi var galiba. Aynen. İşte buraya da koyduğunuzda da, da ürünün e, buz çözdürme özelliğini kullanmış oluyorsunuz. Bence bu da çok güzel bir özellik. Şöyle pratik çık çık oluyor. Bakıyorum ben şuradan da şey varmış. Ekmekleri işte şey, kırıntılarını dökmeniz için yeri var. Gayet de kolay çıt çıt çıkıverdi. Takılıverdi. Güzel ya arkadaşlar, bunu daha çok beğendim. Şuradan da durdurma özelliği var bu arada. Stop özelliği var. Şurada basınca da ekmeği kızartıyorsunuz. Bu ürünüm de böyle. Güzel geldi bu da. Zaten istediğim, baktığım bir üründü, bildiğim bir üründü. Sadece model olarak küçük modeliydi. İkisini de açıklama kısmına e, linklerini bırakacağım. Mutlaka incelemenizi tavsiye ediyorum. Makineden de çok memnun kalacağıma eminim. E, yani gerçekten fiyatın hakkını verecek bir ürün. Yani hatta fiyatın üstünde olan bir ürün bence bu e, marka. Böyle kullandıkça daha çok deneyimleriz zaten birlikte.